yirmi sekiz Şubat e, yargı mağduriyetlerinin ne olduğunu net bir şekilde e, anlamamız gerekiyor. Ben biraz bu konuya değinmek istiyorum. Çünkü e, karşı mahalle diyebileceğimiz bir yapı var burada. E, mağduriyetlerin doğumunun en büyük nedenlerinden de bu. Biri de bu. Şöyle bir süreç söz konusu oluyor. bin dokuz yüz doksan üç yılında, doksan dört yılında, doksan beş yılında yapılan yargılamalar nasıl yirmi sekiz Şubat yargı mağduriyeti olarak nitelendirilir e, deniliyor. Burada kronolojik olarak şuna girmemiz gerekiyor. Ee, mesela en basit ifadeyle Madımak dosyası olarak bilinen bir dosya var. Sivas'ta yaşanan elim hadiselere ilişkin. E, yirmi sekiz senedir bu dosya sebebiyle haksız gözaltı ve haksız yargılama, adil yargılamanın uzağında bir yargılama neticesinde özgürlüğünden e, alıkonulan insanlar var ve infazı maalesef yirmi sekizinci senesindeyiz bu dosyada. Şimdi bin dokuz yüz doksan üç yılında e, gerçekleşen bu olay nasıl olur da yirmi sekiz Şubat yargı mağduriyeti olarak nitelenir deniliyor. E, burada bir şark kurnazlığı yapılıyor karşı taraf açısından. Bunu net söyleyelim. Zira her ne kadar bu elim hadise bin dokuz yüz doksan üç yılında gerçekleşse ve bu e, elim hadiseye ilişkin yargılama doksan üçte başlasa dahi karar alma süreci yirmi sekiz Şubat döneminde yaşanıyor. Yani o dönem işte e, Moğoltay vesaire vesaire isimler e, Ankara'daki Devlet Güvenlik Mahkemesi'nin verdiği e, on iki yıl, on iki buçuk yıl gibi çeşitli ya da altı yıl şeklinde e, belirtilen süreli hapis cezalarına ilişkin dosyayı bozuyor.
Evet.
E, buna müdahale ediyor. Müdahale ederken de yani hukuku o kadar ayaklar altına alıyor ki Cumhuriyet tarihinde ilk kez içinde örgüt olmayan bir dosya anayasal düzene karşı işlenen suçlar kapsamına alınıyor. Ee, bakın bu söylediğimiz çok önemli.
Evet.
Cumhuriyet tarihi boyunca içinde örgütsel bir yapı olmayan e, ama anayasal düzene karşı işlenen suçlar bağlamında değerlendirilip ilgililerine idam ve çeşitli e, işte ağırlaştırılmış müebbet ve benzeri hapis cezaları olmak üzere resmen bir hukuk kıyımının yapıldığı tek ve ilk dosyaydı o an itibariyle.
Evet. Evet.